Merhaba, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz böyle sessiz vlog yaptım başta. Akşam iftara e, lahmacun yapacağım arkadaşlar. Çorbayı düşünmekteyim, tatlıyı da düşünmekteyim. Yapabilirim de, yapmayabilirim de. Çünkü annemgili davet ettim. Derken çağırdım yemeğe yani. Ee, babam diyette olduğu için tatlıyı düşünüyorum. Yapsam mı yapmasam mı, gözü kalır falan diye.
Ondan sonra e, çorbayı, çorba içersek acaba lahmacun kalır mı? Doyar mıyız? Doymaz mıyız? Bunun şey e, çeli ne? Çelingi, çiliş. Ah, işte iki deri bir arada kaldık <laughs> en kolayı. E, onu düşünüyorum. E, evet. Üzerimdeki ne derseniz böyle evin içine giydim bir üst <laughs> böyle. Şöyle göstereyim. Böyle giydim. <laughs> Ee, ve bilmiyorum yani karar veremedim. O yüzden ilk önce hamuru yoğuracağım. Şimdi ondan sonra içini hazırlayacağım. Salatasını hazırlayacağım. Her şeyi buraya koyacağım. Aşağıdan kelerden e, sileksimi getireceğim. Ondan sonra biraz evde iş güç yapacağım. Vakit gelmeye yakın başlarım. Yani böyle bir saat önce falan yapmaya başlarım. Çünkü ne kadar da olsa gene de biraz sürüyor. Ama bezelerimi biraz daha önceden tutarım. Çünkü bezeler bekleyince daha bir güzel oluyor. O zaman çok konuştum yine biliyorum. Yapacak bir şey yok. Ben. Aa, bu arada arkadaşlar. Gene unutuyordum bak, görüyor musunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün iyiyim. <laughs> Allah'a şükür. Bugün hiç e, şikayetçi olamam. İyiyim. Kendimce iyiyim yani. Ee, inşallah videolarımı da beğenmişsinizdir. Biraz uzun ama <laughs> yani kes kes ancak o kadar. Biraz daha kessem videoda hiçbir şey kalmayacaktı. Çünkü o videoyu gerçekten e, hani böyle saçma yerler olmadığı için hep böyle durdurarak çektiğim için bu saç beni sinir etti. Bakın arkadaşlar bir tane şurada uzun var. Görüyor musunuz tam ortada? Ee, dediğim gibi hiç duraklanmadan yapmıştım. Ee, ben yani ne bileyim bu videonun bu kadar uzun olacağını. Neyse bugünkü video biraz daha kısa olacak. <laughs> Ona garanti verebilirim. Çünkü fazla bir şey yapmadım daha. Ee, çileklerim çok tatlı değil mi ya? Baksana. Anneciğim, ilk çileklerim balkondan, çanağımdan görüyor musunuz? Bayağı güzel ya. <laughs> Evet, e, şimdi uzun lafın kısası hemen başlayalım ki çok yol, çabuk yol alalım. Öyle mi diyorlar? Öyle diyorlardır. Şurada ekranda arkadaşlar orada bir tane ışık olacak. Işıktan, camdan kaynaklanıyor. Şöyle çevirsin. Evet arkadaşlar ben yarı yarı yapacağım. Yani şöyle yapacağım. İlk önce unumu koyacağım. bir kilo undan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine ben ortasına şöyle bir delik yapalım. Şöyle havuz yapalım. Ondan sonra şöyle arkadaşlar bir bardağa şöyle bir yemek kaşığı şeker koydum. Ve bir paket kabartma tozu. Yaş mayayla da yapabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa fark etmez.
Ortasına dökelim. Ondan sonra şöyle ortadan da biraz şöyle hafiften un alalım. Suyunuz yalnız ılık olsun. Çok kaynar da olmasın. Mayayı öldürmeyin, ekşimesin. Ben bunu aslında makinede de yoğurabilirim ama o zaman size göstereyim. Şimdi bu böyle arkadaşlar, burada on beş yirmi dakika beklesin. Şimdi ben arkadaşlar buraya e, lahmacuna koyacağım malzemeleri koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini bunun içine atacağım, yaptıklarımı, hazırladıklarımı. İç malzemesini hazırlıyorum. Ondan sonra hamuru yoğuralım. Ondan sonra benim işim şimdilik burada bitiyor. Arkadaşlar şurada bir tane böyle soyulmuş domates konservem var. Onu da içine ekleyeceğim ben. Şimdi aşağı inip domates sosu getirmek istemedim. Bu zaten soslu. Şimdi burada üç tane büyük kapya biberim var. Ondan sonra iki üç tane böyle sivri biberim var. iki orta boy soğan. üç dört diş kadar sarımsak. Hepsini bunun içerisine atıyorum. Evet. Ee, maydanoz koyacağım. Şöyle yarım bağ kadar. Şimdi kalan malzemeyi üste koyuyorum. Ve bunu bir çekeceğim. İyi oldu. Bakın böyle. Şimdi geri içine koyuyorum bunu. Yarım kilodan biraz fazla kıyma koyacağım. Ve içerisine şöyle bir dolu yemek kaşığı salça. Bir şöyle dolu kaşığı biber salçası koyalım. Bir yemek kaşığı da bundan daha koyalım. Evet, şimdi baharatlarını da hemen koyacağım. Arkadaşlar benim elimde böyle, böyle e, lahmacun baharatı var. Bunun içerisinde ne var? Kırmızı toz biber, isot, karabiber, tuz, her şeyiniz var. Ama tabii ki bu bana yetmiyor bunun baharatı. beş yemek kaşığı bundan koyuyorum. <laughs> Şöyle bir buçuk yemek kaşığı normal isottan koyuyoruz arkadaşlar. Karabiber, kırmızı pul biber ve tuz. Ve içerisine arkadaşlar şöyle bol bol yağ gezdirelim. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bir bakayım duruma. <laughs> Ne, ne halde? Çok da şey yapmasın. Devam çevirebilir. Şimdi kendilerini şunun içerisine aktaracağım. Bunu yerine koyalım. Şöyle karıştırayım.
Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Böyle sürmelik oldu yani. Böyle üstüne alıp alıp sürüyorsunuz. Çok güzel oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Ben hemen şu ortaya toparlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz mayamıza böyle oldu. Şimdi şu unlu tarafına bir yemek kaşığına yakın tuz döküyorum. Kaynar su koydum arkadaşlar. Biraz da su ılımış oldu. Görüyor musunuz mayayı? Ön maya. Az az ekleyeceğim. Kıvamına bakarak. Çok yumuşak olmayacak şey. Poğaça hamurundan biraz sert olacak. Şöyle biraz da sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar. Zeytinyağı koysanız daha güzel oluyor. Buradan arkadaşlar beni YouTube'da ve Instagram'da destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kısa zamanda e, bu yere geldiysem, beni izliyorsanız, izletebiliyorsam kendimi, ne mutlu bana. Yaptıklarımı da hele ki beğeniyorsanız, bir de yaptıklarımı deniyorsanız, benden başka mutlu olan var mı? <laughs> Burası arkadaşlar dediğim gibi bir kilo un, bir yemek kaşığı şeker, bir kuru maya, biraz göz kararı sıvı yağ, yani yarım çay bardağı kadar falan. Ondan sonra bir yemek kaşığına yakın tuz. Suyla sütü karıştırdım. Ne için karıştırdım? <laughs> Çünkü benim sütüm soğuktu. Suyu da sıcak koyunca aynı dengeyi bulsun diye yarı yarıya yaptım. Şimdi bunu tezgahımda güzelce bir yoğuracağım. Leğenin içi ben güç, güç kuvvet alamıyorum. Şöyle güzelce unla hamuru özleştirin. Elastik gibi bir şey olacak. Yani arkadaşlar hamurda, bu tür hamurlarda en önemlisi çok iyi yoğurmanız. Aynı ekmek hamuru gibi. Bu da çok yoğurmayı seviyor. Yoğurdukça kendisini bırakacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın geri geliyor. Demek ki iyi gidiyor. Hamurumu bayağı bir çok sert de değil, çok yumuşak da değil. Kulak memesinden birazcık sert oldu. Tam istediğimiz gibi. Çünkü <laughs> bu mayalandıkça yumuşamaya başlayacak şimdi. Evet, elimin ısısını verdik. Leğenimin içine hafiften şöyle bir yağlayayım elimle. Sonra yapışmasın. Evet, ağzını kapatalım. Bu da bitti. Ben de bittim. Şimdi şu tezgahımı bir sileyim. Hemencik salatamı da yapacağım. Onu da yapınca çünkü daha e, rahat olacağım. Evet arkadaşlar, benim böyle bir rendem var. Bunu birazdan soğan için kullanacağım. Salatamın içine soğan koymamaya karar verdim. Soğanı ayrı yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi her şeyimiz hazır. Hamurumuz hazır, içi hazır, salatamız hazır, soğanımız hazır. Bir de ayran yapacağım. Yoğurdum az, annemden alabilirsem. Bir de ayran. Ama onu en sonda yapabilirim. Ee, şu ortaya bir süpürge çekeyim, evimi biraz bir toplayayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Hamurum bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Zeynep, unuttum bak geri yağlamayı. <laughs> Bir tane takipçim, güzel tatlı dilli takipçim dedi ki abla dedi, onu dedi üzerini yağla dedi. Yapışmaz <laughs> dedi. Ben geri altını yağladım, üstünü yağlamadım. Yapacak bir şey yok. Oluyor. Yaşlılık ya. Şimdi bunların hepsini arkadaşlar bakın hava hamur çok çabuk olmadı bu kez. Güzel oldu kıvamında. Evet, şu boyu alacağım. Beğenmezsem geri değiştiririm. Sorun yok. Evet arkadaşlar, bunu biraz sonra bezeleyeceğim. Şimdi ben bir yandan e, başlayacağım yapmaya. Bunlar hem o zamana kadar dinlenir. Şöyle biraz un serpeyim üzerine. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan başlayacağım ben bir yandan. Çok fazla dinlendirmedim zaten. Şimdi bir daha dinlenir.
Araba geliyor. Emre abi sayfası yok mu? Evet. Geliyor ama.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ilerliyorum. üç tane yaptım. iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Bir de ufaklar var. Bir de daha içinde var. Daha yapacağım yani. O zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kusura bakmayın sonunu getiremedim çünkü ev çok kalabalıktı. Ee, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Önce Allah'a, sonra sizi kendinize emanet ediyorum. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah.